Merhaba arkadaşlar. Sizinle 28 Mart tarihinde yapmış olduğumuz Kafa Dengi 5 denemesinin Türkçe sorularına bakacağız. Birinci soruyla başlayalım. Bu metinde aşağıdaki anlamlardan hangisini karşılayan bir deyim kullanılmamıştır? Hemen deyimlerimize baktık. Birinci deyimimiz yüz bulmak, ikinci deyimimiz canlarına tak etmek, üçüncü deyimimiz de gözlerine kestirememek. Baktık bunların anlamlarına. Yüz bulmak, şıklara baktığımız zaman C şıkkıyla ilgili olduğunu görürüz. İlgi ve yakınlık görmek. C şıkkını eledik. Canlarına tak etmek A şıkkıyla ilişkilendirebiliriz arkadaşlarım. Dayanamaz duruma gelmek, sabrı kalmamak. Gözlerini kestirememek deyimini de D şıkkıyla ilişkilendirebiliriz. Yani başarabileceğini ummamak. Geriye B şıkkımız kaldı. B şıkkıyla herhangi ilgi kurabileceğimiz bir deyim kullanılmamıştır. Geldik ikinci sorumuza. Aşağıdakilerden hangisi bu cümleden kesin olarak çıkarılabilir? Hemen baktık. Vücutlarımızdaki işleyişi düzenleyen yönergeler hücrelerimizdeki DNA adı verilen molekülde bulunur. Bir insanın hücrelerindeki DNA'lar aynı olmasına karşın üzerlerinde bulunan kimyasal etiketler hücrelere farklı işlevler kazandırır. Altı çizili söz grubuna baktığımızda buradan D şıkkını kesin olarak çıkarabiliriz. Vücudumuzdaki her hücrenin DNA'sı aynıdır ama hücrelerdeki görevler farklıdır. Hücrelere farklı işlevler kazandırır. Aynı anlama geldiği için kesin olarak çıkarabiliriz arkadaşlarım. Üçüncü soru. Bu dizelerdeki sözcüklerle ilgili hangisi söylenemez? Şıklarımıza baktığımızda diyor ki yalnız sözcüğü tek başına anlamında kullanılmıştır. Hemen baktık. Yalnız şairler mi görür diye tek başına değil, burada sadece anlamında kullanılmıştır arkadaşlarım. O yüzden A şıkkını söyleyemem. Birden fazla sesteş sözcük, evet, gülmek ve pardon güldüğünü ve düşlerin sözcüğü, gül ve düş sözcükleri sesteş. Ozan sözcüğünün eş anlamlısı şairdir kullanılmış. Sevinmek fiilinin zıt anlamlısına yer verilmiştir. O da üzülmek, o da kullanılmıştır arkadaşlarım. Dördüncü soruya geldik. Yukarıdaki görselden amaç anlamı taşıyan cümleler çıkarılacaktır. Buna göre şeklin son görünümü hangisidir demiş. Şimdi amaç anlamı taşıyan cümlelere bir bakalım. Yeşil kutucukta olanı okuduk. Yaşadığımız çağı anlamak için teknolojiye hakim olmak gerekir. İçin yerine amacıyla sözünü getirirsem amaç cümlesi olduğunu göreceğim. O zaman yeşil kutucuğu çıkardım arkadaşlarım. Devam ettim.
Pembe kutucuğa gittik. Daha özgür ve doğal bir hayat yaşamak üzere köyüne geri dönmüş. Mek üzere. Onun yerine de mek amacıyla sözcüğünü koyduğum zaman amaç cümlesi olduğunu görüyorum. O zaman yeşil ile pembe kutucuğu çıkardığımda B şıkkına ulaşmış oluyorum. Beşinci soruya baktık. Bu metinde asıl anlatılmak istenen aşağıdakilerden hangisidir? Asıl anlatılmak istenenle kastedilen ana fikirdir arkadaşlarım. Hemen baktık. Altı çizili sözcük cümlelere baktığım zaman ön cam sizin geleceğinizdir ve bakmanız gereken asıl yer orasıdır. Hayat da böyledir. Önünüzdeki şeylere odaklanırsanız hedefinize başarıyla ulaşmanız da mümkün olacaktır. Yani diyor ki arkadaşlarım, eğer hayatta başarıya ulaşmak istiyorsak geleceğe odaklanmamız lazım. Böyle bir anlamı da C şıkkında bulabiliyorum. Yaşamda başarının sırrı dünde takılı kalmadan geleceğe yönelmektir. Cevabımız C olacaktı. Altıncı soruya baktık. Bu metinde numaralanmış cümlelerin öge sıralaması ile ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? A şıkkına baktık. Birinci cümle özne, nesne, yüklem şeklinde sıralanmıştır. Birinci cümlenin yüklemi ifade eder. İfade eden kim dediğimiz zaman iklim sözcüğüne giderim. Bu da öznem olur. Peki neyi ifade eder? Yükleme neyi sorusunu sorduğum zaman da beni nesneye götürür. Etkisi en az 30 yıl gözlemlenebilen hava koşullarını, orası da nesne olacaktır. A şıkkı doğrudur. C şıkkına baktım. Üçüncü cümle yer tamlayıcısı nesne yüklem şeklinde sıralanmıştır. Hemen baktık. Gösterir yüklem. Nerede gösterir? Geniş bölgelerde. Nerede sorusunu yükleme sorduğum zaman yer tamlayıcısını buldurur. Neyi gösterir? Neyi sorusunu sorduğum zaman da nesneye götürür. Etkisini de nesnedir. C şıkkı da doğrudur. D şıkkına baktık. Dördüncü cümle yalnızca temel ögelerle kurulmuştur. Temel ögelerimiz nelerde? Özne ve yüklemde. İklimdir yüklem. İklim olan ne? Bu geniş bölgelerdeki sıcaklık, nem, yağış gibi hava koşullarının yıllarca yapılan ölçümlerinin ortalaması. Bu sözcük grubu da özne olacaktı arkadaşlarım, doğrudur. B şıkkına dönecek olursak ikinci cümle nesne ve yüklemden oluşmuştur. Şimdi ikinci cümle arkadaşlarım bağlaçla başlıyor. Bağlaçlar biliyoruz ki cümle dışı unsurdu. Hava durumu gibi kısa sürede gerçekleşen hava olayları değildir. Bunun hepsi yüklem. Onun dışında yalnızca bir gizli öznem olmalıydı. O yüzden cevabım B şıkkı olacaktı.
Yedinci soru. Numaralanmış cümlelerle anlamlı bir metin oluşturmak için sıralama nasıl olmalıdır? Şimdi arkadaşlarım burada dikkat etmemiz gereken giriş cümlesi olmaya en uygun cümlemizi bulmak. O da bizi 3. cümleye götürüyor. Derimiz gözenek adı verilen küçük deliklerle kaplıdır. Buradaki anahtar sözcüğüm gözenek. Gözenekten yola çıkarsak daha sonra 5. cümleye gitmem lazım. Bu gözeneklerden cildimize sebum adı verilen bir madde yayılır. Buradaki anahtar sözcüğüm sebum. Oradan yola çıkarsak birinci cümleye gitmem lazım. Çoğu zaman derimizi nemlendirmeye yetecek kadar üretilse de bazı nedenler sebum üretimini arttırır. Sebum üretimini arttırır söz grubundan da dördüncü cümleye gitmem lazım. Sebum çok fazla üretildiğinde gözeneklerin içinde birikmeye başlar. Ve son olarak da ikinci cümlem. Biriken sebuma ölü deri hücreleri de eklenince gözenekler tıkanır. Cevabım B şıkkı olmalıydı. 8. soru. Bu metinden artistik jimnastikle ilgili bilgilerinden hangilerine ulaşılamaz? Şimdi birinci cümleye baktık arkadaşlarım. Hem bireysel bir spor hem de takım sporu olduğu. İlk cümlede altı çizili yere bakalım. Bireysel ve takım olarak yarıştığı bir spordur. Buna ulaştım. İkiye baktım. Jürinin puanlamada birden çok kritere göre puan verdiği. Mesela jüri ise bu hareketlerin bağlantıları, zorluk derecesi, tekniğe uygun olması gibi ölçütleri dikkate alarak puan verir. O yüzden bu cümleden 2'ye de ulaştım. 3'e gittim. Sporcunun hareketlerini yüksek puan alabileceği zorluk derecesine göre seçtiği. Yüksek puanlı hareketlerden çok uygun tekniğe bakılıyormuş. O yüzden buna ulaşamam arkadaşlarım. 4'e baktım. Çoğunlukla kadın sporcular tarafından yapıldığı. Böyle bir yargı da yok. Buna da ulaşamam. O yüzden cevabım D şıkkı olacaktı. 9. sorum. Bu metinde aşağıdakilerden hangisiyle ilgili bir yazım yanlışı yapılmamıştır? A şıkkına baktım. Birleşik sözcüklerin yazımı. Orta öğrenim birleşik sözcüğüne bakalım arkadaşlarım. Onun bitişik yazılması lazım. O yüzden yazım yanlışı yapılmış. C'ye gittim. Özel adlara gelen eklerin yazımı. Şimdi Necip Fazıl'ın demiş arkadaşlar. Necip Fazıl özel isim. Oraya bir çekim ekim gelmiş. Oraya gelen özel isme gelen çekim ekleri kesmeyle ayrılması gerekiyordu. O yüzden yanlışlık vardır. D şıkkı kurum ve kuruluş adlarının yazımı. Hemen baktık. Amerikan ve Fransız Koleji demiş. Kolejin K'sinin büyük olması lazımdı. Burada da bir hata var. B şıkkına gittiğimiz zaman tarihlerin yazımıyla alakalı bir yazım yanlışı yapılmamıştır. O yüzden cevabım B şıkkıdır.
10. soruya baktık arkadaşlarım. Bu metnin anlatımı ile ilgili olarak hangisi söylenemez? Önce olmayan şıklarımı bir kontrol edelim. Açıklayıcı anlatım ağır basmaktadır. Açıklayıcı anlatım neydi arkadaşlarım? Bize bilgi veriyorsa bir paragraf, orada açıklayıcı anlatım biçimi kullanılmıştır. Şimdi burada çam, servi gibi bazı ağaçların işte yapraklarını dökmesi, yaprakların görevi, göreviyle alakalı bize bilgi vermiş. O yüzden açıklayıcı anlatım vardır diyeceğiz. Nesnel bilgilere yer verilmiştir. Evet, açıklayıcı anlatım varsa zaten nesnel bilgilere yer verilmiştir arkadaşlarım. D şıkkına gittik. Örneklemeden yararlanılmıştır. Mesela demiş ki yaprakları olan ve yaprakları dökülen ağaçlar örneklendirilmiş. D şıkkı da vardır. Ama tanımlamaya ulaşamıyorum arkadaşlarım. Cevabım A şıkkıdır. 11. soru. Aşağıdaki metinlerden hangisi yay ayraç içinde verilen türe örnek gösterilemez? Baktık hemen. Yaprak Dökümü standart Türk klasikleri okurunun ilk elden başvurup keyifle okuduğu romanlardan biri. Reşat Nuri Güntekin'in usta kaleminden süzülen karakterler olanca doğallığıyla bizden birileri. Roman geçmişten bugüne değişimin parçaladığı bir ailenin acı yaşamını anlatıyor. Mesela keyifle okumak ya da olanca doğallığı bizden biri demiş arkadaşlarım. Burada olumlu bir eleştiri vardır. Yani eleştiri türüne örnek verebilirim. B şıkkına baktık. Ana caddeden çıkıp dar ve engebeli bir yoldan yarım saat kadar gittikten sonra Deyrül Zafaran Manastırı'nı gördük. İlk göze çarpan şey manastırın büyük ve geniş kapısıydı. Yüzlerce yıllık taşların arasında Güneş Tapınağı bizi en çok büyüleyen yer oldu. Gidip görülen, gezip görülen yerler hakkında yazılan yazılara gezi yazısı diyorduk. Burada da Deyrül Zafaran Manastırı ile alakalı bir yazı var arkadaşlarım. O yüzden gezi yazısına örnek gösterebilirim. D şıkkına gittim öncelikle. Kendimizi kaptırmamaya çalıştığımız çocukça yakışıksız bir huyumuz vardır. Dertlerimizle dostlarımızı acındırmak, kendimize vah vah dedirtmek, başımıza gelenleri büyütür, şişirir, karşımızdakini ağlatmak isteriz neredeyse. Oysa ki insan sevincini büyüterek anlatmalı, üzüntülerini kısaltarak. Burada da arkadaşlarım mesela biz ya da ben şeklinde bir anlatım var. Yani senli benli bir havada.
Öznel yargılarımız da var. O yüzden burada deneme türüne örnek gösterebilirim. C şıkkına gittiğimde günümüz koşulları çalışanların iş hayatlarına çok daha fazla önem vermesi gerekliliğini ortaya çıkarmaktadır. Günümüzde çalışanların işe ilişkin rolleri giderek belirsizleşmekte, iş ve özel yaşam arasındaki ayrım ortadan kalkmaktadır. Artan teknolojik gelişmelerle çalışmaya ilişkin zaman ve mekan önemini yitirmektedir. Şimdi burada sohbet diyemem arkadaşlarım. Sohbet daha çok senli benli bir havada yazılan bir metin türü. Burada birazcık makaleye gidebiliriz. Çünkü birazcık hani nesnel yargılar var. Birazcık da bilgilendirme amacı yatıyor diyebiliriz. Makale diyebilirdik. O yüzden C şıkkım ulaşamıyorum. Cevabım C. 12'ye gittik arkadaşlarım. Tablodaki soru işaretli yerlere sırasıyla gelmesi sırasıyla aşağıdakilerden hangisinde verilenler getirilmelidir? Şimdi fiilimsi türlerini bulacağız. İkinci cümleye gittiğimizde çekip oradaki ip eki zarf fiil ekidir. Yaşamak sözcüğündeki mak eki de isim fiil ekidir. Dördüncü cümleye baktık. Gelmesiyle sözcüğünde m eki isim fiildir. Kaybetmemişçesine, casına ya da cesine eki de zarf fiil ekidir. Bu da bizi D şıkkına götürür arkadaşlarım. 13. soru. Bu metindeki noktalama yanlışlığının düzeltilebilmesi için aşağıdakilerden hangisi yapılmalıdır? Hemen baktım. Şimdi cevabım B şıkkı olmalıydı arkadaşlarım. İkinci cümlenin sonunda yapmak sözcüğünden sonra kullanılan nokta yerine örneklerin sürdürülebileceğini gösteren 3 nokta kullanılmalıdır. Hemen baktık. Ağırlıksız ortamı deneyimlemek, uzay yürüyüşleri yapmak, uzay istasyonuna deneyler yapmak. Şimdi arkadaşlarım burada örnekleri sıralamış ve cümle bitmemiş. O yüzden nokta kullanmayacaktım. 3 nokta kullanacaktım. O yüzden yanlış olan şıkkım B şıkkı olmalıydı. 14. sorum. Aşağıda her katında tek dairesi olan 4 katlı bir binada oturan Canan, Filiz, Zeynep ve Ege. Bunların konuşmaları verilmiş arkadaşlarım. Bu kişiler ve oturdukları dairelerle ilgili de bir takım bilgiler verilmiş. Buna göre aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Hemen baktık. Çatı özelliği aranmayan cümleyi kuran kişi 3. katta oturmaktadır. Hangi cümlelerde çatı özelliği aranmıyordu? İsim cümlelerinde aranmıyordu. Hemen baktık arkadaşlarım. Canan'ın söylediği cümle buna uygundur. Benim başka bir planım var. Yükleme baktığımızda var sözcüğü isim. O yüzden burada çatı aranmaz. O zaman Canan'ı 3. kata yazdım. Etken ve geçişli fiilin yüklem olduğu cümleyi kuran kişi. Önce buraya baktık. Etken ve geçişli cümleyi kuran kişinin de Ege olduğunu görüyorum arkadaşlarım. Şimdi izleyelim mi? Yüklemim.
Ne? Kim? Yani hani biz izleyelim mi? Gizli öznem var. Gizli öznemi gerçek alıyordum. Ve nesnem var mı? Neyi? Hürkuş filmini nesnem ne var? Etken geçişli. Ege'yi aldık. Sonra devam ettik. Edilgen çatılı fiilin yüklem olduğu cümleyi kuran kişinin hemen üst katında oturmaktadır. Şimdi edilgen çatılı fiili de Filiz söylemiş arkadaşlarım. Maalesef filmin tüm biletleri satılmış. Satılmış eylemi. Şimdi işi yapan gerçek bir öznem yok. İşten etkilenen öznem var. Satılan ne? Biletler. Biletler işten etkileniyor. İşi yapmıyor. Gerçek bir özlem yok. O yüzden edilgen. O zaman Filiz'i birinci kata koyduk. Ege de onun üst katındaydı. Ege ikinci katta. Zeynep'e de dördüncü kat kaldı. Hangisi yanlıştır demişti. Zeynep en üst katta oturmaktadır. Doğrudur. Canan'ın alt katında Ege oturmaktadır. Evet, Canan 3'teydi, Ege 2'de. Doğrudur arkadaşlarım. Filiz en alt katta oturmaktadır. Evet, Filiz birinci katta. Bu da doğrudur. D şıkkına gidelim. Ege'nin evi 3. kattadır. Hayır arkadaşlarım, Ege'nin evi 2. kattadır. O yüzden cevabım D şıkkı. 15. soru. Bu metindeki numaralanmış fiillerin çatı özellikleri aşağıdakilerden hangisinde doğru olarak verilmiştir? Hemen baktık. Birinci cümlemin eylemi gönderildi. Peki gönderilen ne? İşte TürkSat 5 ve 5B uydusu. Peki işi yapan mı? Hayır. İşten etkilenendir. Gerçek öznem değildir. O zaman edilgendir arkadaşlarım. Nesne almış mı? Hayır, almamış. O yüzden geçişsiz. Hemen baktım. C ve D şıkkını eledim. A ve B kaldı geriye. İkinci cümleme gittim. 164 günlük yolculuğu sonrasında yörüngesine yerleşmesi beklenen uydu 45 günlük test sürecinden sonra görevine başlayacak. Başlayacak eylemim. Başlayan kim ya da ne? Uydu. Gerçek bir öznem var. Yani etken. Peki nesnem var mı? Hayır, yok. Geçişsiz. İkinci cümlemde etken geçişsiz olmalıydı. Üçüncü cümleme baktım. Türkiye'nin daha önceden ulaşamadığı bölgelere ulaşma imkanı sağlayacak. Şimdi sağlayacak olan neydi? Uydu arkadaşlarım. Gerçek bir özlem var. Peki neyi sağlayacak ya da ne sağlayacak? Ulaşma imkanı nesnem ne var? Etken geçişli. O zaman cevabımız A şıkkı olmalıydı. Geldik 16. sorumuza. Bir görsel okuma sorumuz. Bu görsele göre aşağıdakilerden hangisi söylenemez?
Şimdi arkadaşlarım İstanbul Havalimanı'nda işte Avrupa'nın en yoğun olduğu havalimanı olmuş 2021 yılında. Buna bağlı olarak bir takım bilgiler verilmiş. A şıkkına baktık. Yoğunluk sıralamasında İstanbul Havalimanı'nı takip eden havalimanı Moskova'dadır. Hemen baktık. İstanbul Havalimanı'nın yoğunluğu işte 36,98. Ondan sonra en yükseğe gidersek arkadaşlarım, evet Moskova olduğunu görüyoruz. 30,94 ile. B şıkkına gittim. Yoğunluk sıralamasında en çok havalimanı bulunan ülke Türkiye'dir. İstanbul Havalimanı var arkadaşlarım. Sabiha Gökçen var Türkiye'ye ait olan. Bir de Antalya Havalimanı var. Bu da doğrudur. 3 tane havalimanımız verilmiş. C'ye gittik. Paris'teki havalimanı Moskova'da bulunan bir havalimanından daha fazla yolcu ağırlamıştır. Paris'te bulunan havalimanına baktık arkadaşlarım. 26,20. Moskova'ya baktım 25,06. Görüyoruz ki Paris'te daha fazla yolcu ağırlanmış. Bu da doğrudur. D şıkkına baktık. 2021'de en fazla yolcu ağırlayan havalimanı, bir önceki yıl yolcu trafiği en çok düşen havalimanıdır. Böyle bir yargıya ulaşamıyorum arkadaşlarım. Cevabım o yüzden D şıkkı olmalıydı. 17. sorumuz. Divan Lügat-ı Türk'le ilgili bir takım bilgiler verilmiş arkadaşlarım. Diyor ki bu görsele göre Divan Lügat-ı Türk ile ilgili aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz? A şıkkına baktık. Yazıldıktan neredeyse 900 yıl sonra tesadüfi olarak keşfedildiğine. Hemen gittik. Sondan bir önceki maddeye bakalım arkadaşlarım. Eser 1910'lu yıllarda rastlantı sonucu Ali Emiri Efendi tarafından İstanbul'da bir sahaftan satın alındı. Buna ulaştık. B şıkkına baktık. Türkçenin ilk sözlüğü olmasının yanında toplumsal hayatla ilgili bilgiler de içerdiğine. Hemen baktık arkadaşlarım. Dördüncü madde. Türkçenin ilk sözlüğü ve ilk dil bilgisi kitabı. Sonra ne demiş? Türk toplum hayatının her sahasına ait çeşitli bilgiler içeriyor. Bu cümlelere bakarsam B şıkkına da ulaştım. C şıkkına baktım. Türk diline kaynaklık etmek amacıyla yazıldığına. Şimdi böyle bir maddeye ulaşamıyorum arkadaşlarım. D'ye baktım. Orijinal eserin İstanbul'da bulunduğuna. Son madde, bilinen tek yazma nüshası İstanbul'da Millet Kütüphanesi'nde bulunuyor. Buna da ulaştım. O yüzden cevabım C şıkkı arkadaşlarım.
Evet, TİKA ile alakalı yine bir görselimiz var. Verilen görsele göre TİKA ile ilgili bilgilerinden hangilerine ulaşılabilir? Baktık arkadaşlarım. En kapsamlı projesinin içeriğine. İçerikle alakalı bir şey yok arkadaşlarım. 1'e ulaşamadım. Proje hazırladığı alanlara buna ulaşabilirim. Bakın sağlık demiş, eğitim demiş, tarım demiş, kültürel ve tarihi mirasa yönelik çalışmalar. Bunların hepsi proje hazırlandığı alanları verdiği için 2'ye ulaştım. 3'e gittim. Aktif olarak faaliyet gösterdiği tüm ülkelere. Buna ulaşabildim mi arkadaşlarım? Hayır, ulaşamadım. 4'e gittim. Sahip olduğu ofis sayısına. Hemen sağ üstte bakalım. 1992'de kurulan kurumun dünya genelinde sahip olduğu ofis sayısı 2002'de 12 iken bugün 62 ofisi bulunuyor. O yüzden buna da ulaştım. Cevabım 2 ve 4 yani C şıkkı olacaktı. 19. sorum arkadaşlarım. Bu görselden hareketle aşağıdaki bilgilerden hangisi söylenemez? Şimdi baktık. A şıkkına gittik. Türkiye Antarktika'ya daha önce kafile göndermemiştir. Göndermemiş midir arkadaşlarım? Buna ulaşabilir miyim? Hayır, ulaşamıyorum. Diğer şıklara bakalım nereden ulaşacağım. Türkiye aralarında Santiago, Punta Arenas ve Horseshoe adasında bulunan alanlarda 14 proje kapsamında araştırmalar yapmaktadır. Sol üstte baktığımız zaman Antarktika'da fiziki bilimler, yer bilimleri ve canlı bilimleri gibi farklı ana alanlardaki 14 proje kapsamında detaylı araştırmalar yapacak. O yüzden B'ye ulaştım. C'ye gittim. Türkiye kıtada buzul değişimlerinin izlenmesi için kurulan istasyonlardan 3 adet bulundurmaktadır. Şimdi kıtada Türkiye'ye ait diye bir başlık var. Onun hemen altına bakarsak 3 istasyon diyor. Oradan C şıkkına ulaşabilirim. D'ye gidersek kıtaya giden bilim kafilesi kıtada farklı canlılar üzerinde çalışmalar yürütmektedir. Şimdi baktık arkadaşlarım. Astronomi, zooplankton ve omurgasızlar olmak üzere deniz canlıları, bakteriler ve biyoçeşitlilik. Evet, farklı canlılar üzerinde çalışmalar yürütmektedir. Buna da ulaştım. Cevabım A şıkkıdır. A şıkkına ulaşamam arkadaşlarım.
Ve son sorumuz bir sözel mantık sorusu. Buna göre aşağıdakilerden hangisi doğrudur? Şimdi önce bakalım neler verilmiş arkadaşlarım. Bir koridorda bulunan çığlık, son akşam yemeği, bir pazar öğleden sonrası, ıslıkçının annesi ve yıldızlı gece tabloları verilmiş. Şimdi tablomun üst kısmına bu tablo isimlerini yazdık. Devam ettik. Bu tablolarda bulunan nehir, köprü, çerçeve, pencere ve gökyüzü çizimleriyle ilgili bilinenler nelermiş bakalım. Her tabloda söz konusu çizimlerden yalnızca bir tanesi kullanılmıştır. İkinci öncülüme geçtim. Çığlık tablosunda gökyüzü ve pencereye yer verilmemiştir. O zaman arkadaşlarım çığlığın altına gökyüzü pencere yaptım ve onların üstünü çizdim çünkü yer verilmemiştir. Devam ettim. Bir pazar öğleden sonrası tablosu içinde bir nehir bulunan tablodur. Bir pazarın altına nehir yazdık. Devam ettik. Islıkçının annesi tablosunda bir resim çerçevesi bulabilirsiniz. O zaman ıslıkçının annesinin altına bir çerçeve yazdık. Yıldızlı Gece tablosunda pencere yoktur. Şimdi arkadaşlarım Yıldızlı Gece'de pencere yoktu. Çığlık'ta da gökyüzü ve pencere yoktu. O zaman Yıldızlı Gece'ye gökyüzünü yazabilirim. Çığlık tablosuna da hangi maddem kalıyor? Köprü kalıyor. O zaman çığlıkta köprü, son akşamda pencere, bir pazarda nehir, ıslıkçının annesinde çerçeve, yıldızlı gecede de gökyüzü çizimlerini bulabiliyorum. O zaman diyor ki hangisi doğrudur? A şıkkına baktık. Çığlık tablosunda resim çerçevesi vardır. Çığlıkta resim vardı arkadaşlarım? Köprü vardı. Bu yanlış. B şıkkına gittik. Yıldızlı Gece tablosunda köprüye yer verilmiştir. Yıldızlı Gece'de köprü değil, gökyüzü vardı. Bu da yanlış. C şıkkına baktık. Son akşam yemeği tablosunda gökyüzü çizimi bulunmaktadır. Son akşamda gökyüzü değil arkadaşlarım, pencere vardır. Bu da yanlış. D şıkkına gittiğimiz zaman çığlık tablosunda köprüye yer verilmiştir. Evet doğrudur. Çığlık tablosunda köprüye yer verilmiştir. Cevabım D şıkkıdır. Evet arkadaşlarım, çözümleri yaptık. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum.